söylenir. İşte kadınların ekonomik özgürlüğü, özellikle çalışmayla ilgili çalışmasını tercih etmeyen ve bunun arkasında da çoğunlukla işte kadın, bir kadının evlilik içerisinde, evlilik kurumu içerisinde ekonomik özgürlüğü olursa eğer e, mecburiyetler ortadan kalkacak olduğu için boşanmayı daha çok kolaylaştıran, e, belki kadını işte özellikle ki hani etmeli mi etmemeli mi orası tartışmalı ama kadına çizilen itaatkar çizginin içerisinden kadının bir şekilde çıktığı ve bundan da çoğunlukla toplumsal yapının, sistemin çoğunun karşı çıktığı, kadının ekonomik olarak mecbur kaldığı bir sistemde evliliğin yürümesini normal kabul eden bir düşünce yapısı da var. Halbuki mehir denilen olayda, hele ki de peşin ve daha olması gereken aslında o, evlenirken verilen şey tam tersidir. Yani bunu, bunu düşündüğüm zaman beni çok mutlu etmişti. Nedir işte evlenirken eğer bir kadına boşandığı zaman belli bir müddet yaşam standartlarını koruyabilecek, hayatta kalmasını sağlayacak, hiç kimseye kendini borçlu ve yükümlü hissetmeyecek bir miktarsa eğer ve bunu baştan aldığında bunu geliştirebilir, hatta artırabilir, kendisi bunu bir şekilde değerlendirebilir bir miktar olmalı zaten bu. Öyle olduğunda daha baştan taahhüdü şudur, yani ekonomik olarak evet bunlar evleniyorlar, evleniyorsunuz ama bir kadının e, evliliği ekonomik olarak asla mecbur ve zorunda kalmaması lazım. Yani onursal açıdan bile sevdiği, kendine ait hissettiği, saygı ve değer gördüğü, saygı ve değer gösterdiği, e, severek, sevilerek, sevilerek ve mümkünse paylaşımda bulunarak, yani o evlilik birliğini e, gönüllü olarak devam ettirmek istiyorsa devam ettirsin ama yok eğer evlilikle ilgili e, pek çok sorunu var, e, pek çok şeye maruz kalıyor, boşanmayı, ayrılmayı bir şekilde düşünüyor ama bunun için ekonomik bir özgürlüğü yok. Yani böyle bakıldığı zaman aslında mehir tam da kadını evliliğe ekonomik olarak mecbur bırakmayan e, ve tam tersine kadının e, çalışmasıyla ilgili veya ekonomik özgürlüğüyle ilgili olumsuz bakan insanlara karşı tam ters bir e, şeyden, e, veçheden aslında onun hayatını kolaylaştıran, karar vermesini kolaylaştıran e, ve mutlu olmadığı yerde onu mahkumiyetten, e, belki de yani hani kölelikten kurtaran bir sistem bu nikah içerisindeki mehir dediğimiz sistem. Ve güncel işte resmi hukuktaki aslında bir yerde hani kadının kendini geçindirecek bir imkanı, işi yoksa ekonomik olarak zayıf düşen kimse, illaki bu kadın olmak zorunda değil. Hani kadın veya erkek ekonomik olarak hangisi hayatını devam ettiremeyecek bir duruma düşüyorsa, diğerinin ona destek olacak bir imkanı varsa onu ona boşandıktan bir müddet sonra hani bile e, sorumlu tutan bir sistem. Aslında bu sistemin, modern hukukun gelmiş olduğu sistemin bir yerde altyapısı bu mehir dediğimiz sistem.
Şimdi buna bu şekilde bakan oldu mu bilmiyorum. Bakın ben bunu herhangi bir yerden okumadım. Fakat düşündüğüm zaman e, nikahta peşin olarak kadına verilen böyle bir ekonomik özgürlük, e, böyle bir ekonomik altyapı, zemin, e, kadına sunduğu bu özgürlük, e, şey ekonomik özgürlük penceresi benim çok hoşuma gitti ve bunu paylaşmak istedim sizlerle. Ha, tabii ki bu e, belki ilahiyatçılar, başkaları oturup bunu kendi çerçevelerinde, mecralarında konuşabilirler. Ama ben de e, gayet tabii hem sosyolog olarak, bu toplumun bir parçası olarak, bu alanda uzmanlık yapmış biri olarak, e, bir de üstelik aile danışmanlığında karşıma gelen e, danışanların çoğunda e, mehirle ilgili konuları e, onlarla seans sırasında konuşan biri olarak buna kafa yormaktan dolayı sizinle paylaşmayı da kendimde bir e, hak gördüm yani böyle.